Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle birlikte H B O Max'in çıkarmış olduğu The Pitt efsane diziyi inceliyoruz. Kendisi bu arada çok muazzam başarılı bir dizi ve e, şunu söylemek isterim, biliyorsunuz ki artık e, Blue T V gitti, onun yerine komple Max geldi. Bu da sizin için çok güzel bir şey. Umarım e, yurt dışındaki bütün Max içerikleri e, Türkiye hepsi gelir. Umarım gelir. Yani birçok arası film ve dizi var e, Max'in şeyinde, kataloğunda. Hepsi umarım Türkiye'ye gelir diye umuyorum. Birkaçı gelmiş. Umarım daha fazlası gelir diye düşünüyorum. Bakalım devam, yani ileriki dönemde ne gibi şeylerle karşılaşacağız. Ben bu arada biliyorsunuz ki son dönemlerde e, bu tarzda dizide izlemişim. Genel, yani büyük yoğunluğu Netflix üzerindeydi. Ayrıca birkaç tane daha izlemişim ama onların incelemesini çekmedim. Sadece onlardan kısa o anda bu tarzda e, dizi var bunda. Biz peki hocam hani e, nasıl bir şey izliyoruz? Hani bu diziyi nasıl izleyeceksiniz? Hani veya e, hocam nasıl izleyeceksiniz? Hocam e, öncelikle bu çok güzel bir dizi. on beş bölümlük dizi. Böyle ben bu arada dizinin hani yarısını izledim, sonra oturdum diğer yarısını izledim. Ama hani eğer ki zamanınız varsa bunu bir oturuşta izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, çok efsane ve çok iyi. Bizi aslında e, The Pitt e, on beş bölüm boyunca on beş saat aslında bir vardiyayı, e, vardiyayı aslında bize anlatıyor. Her bir, bir saat aslında e, on beş bölümü aslında sığdırmışlar. E, yani başlıyoruz güne ilk bölümle, son bölüme kadar devam. Yani biz aslında on beş bölümde bir gün aslında <laughs> görüyoruz. Yani bir gün boyunca baştan nelerle gelmiyor. Yani uzun bir vardiya, uzun bir on beş bölüm, uzun bir on beş bölüm, uzun bir, yani onlar için uzun bir vardiya, bizim için de efsane bizi. Bu arada dizimiz e, Pittsburgh Hastanesi'ne geçiyor. Onun acil bölümüne geçiyor. Ve çok yoğun, yani bayağı bir yoğun. Yani bayağı bir yoğun. Bayağı bir yoğun. Hani Pittsburgh'un acil bölümü ama bayağı bir yoğun. Yani sürekli hasta geliyor, acil hasta geliyor. Normal hasta hasta bekliyor. Yani e, yoğunluk ve heyecan, aksiyon hiç durmuyor. O sırada aslında yavaştan dizide başlamak, hani konusuna incelesine e, başlay başlayayım baştan. Dizinin işte e, dizinin ana karakteri olan Robbie abi. O abi de e, acil servis e, doktoru. Kendisi Covid sonrası aslında, yani Covid sonrasında belli başlı şeyler yaşamış ve bunun aslında tamamen baş etmeye çalışıyor. Ve o sırada acil servisin yoğun temposuyla hem hastalarla ilgileniyor hem meslektaşlarla ilgileniyor. O sırada işte meslektaşlar arasında belli başlı sıkıntılar yaşanıyor. E, hastalar arasında çok sıkıntılı ve acil durumlar yaşanıyor. Bunu aslında biz on beş bölüm boyunca ince ince işleyen şekilde izliyoruz. Ve bu yani Haşim izledim muazzam bir dizi, efsane bir dizi. Yani on beş bölüm, on beş saat o var diye böyle her bölüm lan ne olacak o bu diyor. Tabi Dizinin aslında ilk başı şöyle bir şey. Hani bu arada doktor abimiz hani ilk bir başlıyor baba. E, daha önce aslında orada e, çalışan işte normal doktorluğu olsa da oraya yeni tıp öğrenci geliyor. Yeni reis, yeni işte tıp öğrenci asistan masam aga ilk gün. Ama dur bir baba ne oluyor diyorlar. Tıp öğrenciye ilk gün bir baba diyor ne oluyor? Yani sonuçta daha ilk gün ve ilk günden acayip bir yoğunlukla karşılaşıyorlar. Tabi bu sırada aslında belli başlı hasta aslında hani sonuçta yani onun hani ben de tıp öğrencisi falan filan tabi buna karşı aslında hasta da bana diyor, bana diyor gerçek doktor baksın diyor, siz tıp öğrencisi falan o bu diyor. O da şeyler yaşanıyor. Onun dışında sonuçta hani bunlar tıp öğrencisi daha hani ilk gün oluyor derken ilk günden aslında tıp öğrencileri lan ne oluyor o bu derken hani çok yoğun, çok yoğun bir gün. Bayağı yoğun bir gün. Bu sırada aslında birçok karakterin aslında hani hikayesini az çok tahmin elli bir şekilde yani öğrenebil, yani o kadar fazla ayrıntıya girmiyor ama bizim işte ana karakterimiz hakkında size birkaç bilgi öğreniyoruz. Onun dışında birkaç karakter hakkında aslında fikir ve bilgi, yani fikir yürütüyoruz. Onun dışında gelen hasta üzerine aslında hani onlarla e, kurukla bağ, bağ hani bağla arasında var mı hani bir şey mi oldu falan diye e, kafamızda fikir yürütebiliriz. Onun dışında yani baktığımız zaman on beş bölüm boyunca bizi yoğun bir yani yoğun bir bölüm, yo, yani yoğun bir dizi bekliyor. Heyecanlı dizi bekliyor, aksiyon dizi bekliyor. Ve acilimiz çok yoğun. Tabi bu sırada hasta çok hani her gelen hasta öyle mutlu hasta o bu değil yani her gelen hastanın bazıları bazıları işte doktora saldırıyor, bazıları çevresi saldırıyor, bazıları başka zarar veriyor. Yani cidden hani e, onun yanında olmak istemezdim. Yani hem tıp öğrencinin hem de doktorun yanında olmak istemezdim dizi izlediğim sürece. Yani tıp öğrenci Amna da hani Amna'nın da orada ilk gün lan Amna ilk günden böyle her şey yapıyor. İşte oraya git şunu yap o bu. Tabi o sırada işte haber vermek, yani kendi başına, kendi başına iş yapamaz da sonuçta haber, haber vermeye gerekiyor. Bu sırada bizim ana karakterimiz olan Gobo abi her yere yetişiyor. O da lan ben böyleyim. Gobo abi yani bir hafta tok hemen sonra bir hafta geçiyor. Oradan başka bir mesela taşına geçiyor. Hani onunla ilgileniyor. O da hasta ilgileniyor. Lan diyorum ne oluyor o bu diyor. Ama on beş bölüm bittiği zaman da hani hepsini aslında hani nasıl hepsi nasıl oradaki bütün işte herkes rahatlıyorsa ben de aynı o şekilde rahattım böyle dedim oh be dedim be vallahi hani oh be dedim be bitti dedim vallahi billahi bitti dedim yani ya. Çünkü hasta hep sıkıntılı hasta insanlar o sırada meslektaşlar yani sonuçta e, daha yeni başlayan tıp öğrenci var. Bunlar kendi aralarında bir kaynaşma kaynaşma olayı var. Yani herkes daha yeni başlamış her şeye. Baba diyor yani <laughs> yani anla ilk günden bayağı bir hızlı ve e, yoğun bir güne karşılaşıyorlar. Oraya gelen işte e, işte tıp öğrenci o arkadaşlar. Yani böyle Sıkıntılı bir süreç diyelim yani dizi boyunca. Hani tabii onlar için. Sonuçta hani pek hani sen yemek hani yemeğe veya e, tuvalete gitmek gibi konularda da sıkıntı yaşıyor çünkü çok yoğun bir gün, sürekli hasta geliyor, bir şey oluyor. O hasta ile onunla ilgilen bizim burada o abi işte hem hastane yönetimiyle ilgileniyor, hem acille ilgileniyor, hastane yönetimi abi sıkıştırıyor. Hani o baba abi böyle bir anda hani kendisine on tane olsa gene yetmez. O kadar diyeyim yani size. Çünkü baba abi hem hastane yönetimiyle ilgileniyor, hem hast gene hastalarla ilgileniyor. Hem o da kabli yani birbirine tartışan, kavga eden ve alanda bir sıkıntı olan e, meslektaşlarıyla ilgileniyor. Yani o adam baba ne yapsın? Ben ben dedim ki oğlum oğlum dedim baba abi dedim sen dedim abi ben mi geleyim vallahi dedim yani biz tabi bu sırada yani tıp öğrencinin hepsi yani o kadar var değil yani sonuç anla hayatına hani karşılaştığı vakalar falan böyle daha ilk vakalar ulan ne oluyor neydi ulan hani bu daha tıp öğrencisi yani onun da aslında sitesi var. Çünkü baktığımız zaman onun da çok büyük bir stres altına giriyorlar. Hani e, nasıl bir iş olduğunu hani doktorun aslında ne kadar zor bir iş olduğunu öğreniyoruz. Tabi bu sırada e, yetersiz hemşire yetersiz doktor olduğunu ve sıkıntılı bir durum olduğunu öğreniyoruz bu e, hastanenin. E, Robi abi bunu ne kadar tartışsa etse de bir şekilde sonuca varmıyor. Yani yoğun tempolu, aksiyonlu ve dizi bittiğinde nasıl onları rahatladıysa ben de aynı şekilde rahatladım. Muazzam bir dizi, çok beğendim. Ayısı Netflix'ten çıkan e, bu tarzda dizileri kenara bakıyorum. Bu diziyi kenara ayırıyorum. İkinci sonunda gelecekmiş. Umarım gelir. Zaten ona verildi. Yani zaten kesin gelecek ama umarım bu uzun bir dizi serisi olur. Yani en az bir beş on sezon ben bekliyorum bu diziden. Eğer bir insan muazzamdı. İkinci sezon muhtemelen muazzam olacak. Uzun bir süre gider diye tahmin ediyorum bu diziyi. Ben çok beğendim bu diziyi hocam. Eğer ki siz de bu tarzda e, dizileri seviyorsanız, konuları seviyorsanız izlemenizi tavsiye ederim. Güzel dizi, hoş dizi. Baba biz ne dedik ya vallahi on beş bölüm. Of yani çok güzeldi, çok güzeldi. Ondan nasıl yaşıyorsa ben de gideyim ya sese. Çok sıkıntılı sahneler de var bu arada. Ona da çok iyi çekmişler, iyi kurtarmışlar. Ona çok ondan söylemek isterim bu arada. O konuda da iyiler. on beş bölüm aç dizide hocam. Zaman varsa bu arada size tavsiyem şudur. Oturun on beş sezonu, pardon on beş demişim, on beş bölümü tek de izleyin. Cidden benim imkanım yoktu maalesef ki. Yarısını izledim, sonra diğer yarısını oturdum ve bir oturuşta izledim ve bitti. Wow, çok iyiydi be. Çok çok iyiydi. Ben bunu çok beğendim be. Vallahi dizi hakkında söyleyebileceğim ve konusu hakkında söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı veya like atmamayı, bu dizi hakkında yorum ve görüşlerinizi aşağıda e, yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu tarzda e, dizi izleyen arkadaşlar dostlarınız varsa onun hakkında hani, hani, e, daha farklı belki diziler vardı ben görmemişimdir. Aşağıda onları önerebilirsiniz. E, bu dizi hakkında da e, tartışabiliriz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Aşağıdaki yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Ben kaçtım. Ama görüşürüz.